Yerli Çağış sarımsağı.
Evet.
Orijinal kendi tohumumuz bu. Sarımsağımız yerli tohumdur. Çağış'a özgüdür genelde. Bu topraklarda olan bir üründür. Susuzdur. Aroması çok lezzetlidir. Genelde pazar yöresi İstanbul çeker bizim yükümüzü. İlaç olarak kullanılır genelde. Eski zaman ilaçları derler. Onun için yerli ürün olduğu için bu şekilde kullanılır. Diğer sarımsak türlerine göre biraz kelle yapısı olarak küçüktür. Ama dediğim gibi tadı, acısı, kokusu harikadır.
Aroması güzel.
Aroması güzeldir. Dolayısıyla tabii ki zahmetli bir iştir bu. Ekim döneminden başlar ilaçlaması, gübrelemesi, çapalaması. Bir çocuk nasıl bakılırsa ona da o şekilde itinayla bakmak gerekir. Hassastır. Hastalıklara çabuk karşı boyun eğer. Böcek de olsun, ne bileyim şey de olsun uzun süre dayanır. Özellikle ne bileyim senenin sonuna kadar kolay kolay boşalma yapmaz.
Şeyde mesela tohumu kendi tohumunuz değil mi? Atı tohumları.
Tabii ki ata tohumlarından yıllardan beri süre gelen hep kendi ektiğimiz tohumlar bunlar.
Yani herhangi bir dışarıdan tohum almak yok. Mesela bu hasattan sonra tohumlarınızı yine ayıracaksınız değil mi?
Yok, hayır. Tabii ki, tabii ki. Yoksa yapamayız. Daha önce denedik mesela, örnek veriyorum Kastamonu'dan tohum getirttik, istedik. Bizim toprağa uygun olmadı, verim yapmadı. Şöyle tabii son dönemlerde baktığımızda toprak verimlerine göre verimler düşük haliyle. Ama yine de biz yerli tohuma devam ediyoruz. Keşke daha imkanlar el verse bu işler, ne bileyim küçük üreticinin elinden çıkıp büyük kooperatifleşme tarzında yapılsa daha farklı bir sektör olarak kullanılabilir veya daha iyi değerlendirilebilir diye düşünüyoruz ama tabii şu an mevcut durumlar gereği o ortamı oluşturamıyoruz.
Şeyler nasıl? Fiyatlar nasıl şu anda? Belli mi? Oluştu mu?
Fiyatlar işte cuma namazı esnasında bugün aynı zamanda biçer pazarlığımız falan da vardı. Oraya gittim. Tam o biçer pazarlığının içerisinde bir sarımsak alıcısı geldi. Ne kadar fiyatlar diye sorduk. Genelde Antep tarafından çekiyorlarmış. Onlar biliyorsunuz İran sarımsağı falan diyorlar. Tabii bizimkiyle kıyaslanamaz ama 4-4,5 civarlarında alıyoruz dediler. Şimdi bizim burada böyle öngörülür. Şu an bağlama sezonu yaş sayılır sarımsak. Çünkü bu yaklaşık şimdi tabii ki %30 %40 fire verecek şu andaki halinden bu.
Bundan sonra kurutulacak değil mi? Belli.
Şu anki fiyat neyse genelde o fiyat bir ay sonra falan iki katı gibi düşünülür, hesap edilir bizde.
Ama bu şartlarda çok düşük tabii ki de fiyatlar.
Evet.
Ha tabii şöyle bir durum var. Köyümüzde birkaç abimiz, arkadaşımız var. Kendi şeklinde, nasıl diyeyim, perakende şekilde satışını gerçekleştirdiği zaman tabii haliyle bu iş daha güzel kazançlı olabiliyor.
Evet.
Ama çoğu üreticinin bu şansı yok.
Evet.
Onun için tüccarı vermek zorunda. Dolayısıyla çok kazandırmıyor. Ama sarımsağın şöyle de bir huyu var. Geçmiş yıllara bakarsak bir tarla sarımsakla bir traktör alındığı dönemleri biliyoruz. Altın yılları oluyor. Ama bu tabii ki ne diyelim, kısmet.
Serbest piyasa.
Tabii ki serbest piyasa, kısmet bir de belli olmuyor. Biz çiftçiyiz. Tohumu üretmek için gayret ediyoruz. Hani derler ya, atalarımız bize öyle derler. Çiftçinin karnını yararlar, 40 tane gelecek sene çıkarmış diye.
Evet.
Bu sene ektik. Şimdi sabah beri konuşuyoruz çocuklarla. Baba para etmedi, ne yapacağız diyor mesela. Oğlum seneye 10 dönüm ekeriz, bakarsın.
Tabii.
Daha çok para eder diyoruz biz de.
İnşallah.
Değil mi paşam? Tabii onlara iş zor geliyor şimdi de. <laughs> Ama olması gereken bu. Biz çiftçiyiz, üreteceğiz, üretmeye devam edeceğiz.
Evet. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İnşallah değerini bulur.
İnşallah, inşallah. Önemli olan hayırlısıyla hasat edip ambara koyabilmek. Allah bunu nasip etsin. Afada zarara uğramadıktan sonra ne verdiyse o diyeceğiz artık yani. Allah bereket versin.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Yoksa kurt bırakmıyor.
Aynen.
Şimdi gün geçtikçe tohumlar değişiyor. Bunlar yerli ürün olduğu için
Tabii.
çok çabuk zarar görüyor. Kurttan olsun, böcekten olsun. Zahmet, gerçekten zahmetli. Bir de normal şimdiki tohumlar gibi hibrit tohum diyorlar ya, artık biz öyle kıyaslıyoruz. Kelle olarak çok büyük değil ama aroması, tadı olarak gerçekten tohum yani ata tohumu.